Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Yapımı yine oldukça pratik, lezzeti şahane, kıyır kıyır bir tatlı oluyor. İçi kadayıflı, dışında hazır baklavalık yufka ile hazırladığım kadayıf sarma tarifi ya da diğer adıyla kadayıflı baklava tarifi. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. Uygun bir tencereye 3 su bardağı toz şekeri alalım. Üzerine de 3 su bardağından çok az fazla suyu ilave edelim. Kullandığım su bardağının ölçüsü her zaman olduğu gibi 200 ml, yani evimizde olan klasik su bardaklarından. Suyu çok az fazla kullanıyorum. Dediğim gibi aynı oranda kullanmıyorum bu tarifte. Yani çeyrek çay bardağı kadar fazla kullanmanız yeterli olacaktır. Bu malzemeleri biraz karıştırdıktan sonra ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızı orta ateşe alalım ve orta ateşte 15 dakika kadar şerbetimiz bu şekilde kaynasın. Ocaktan almaya yakın çeyrek limonun suyunu sıkmıştım. Onu ilave ediyorum. Limonu da ekledikten sonra şöyle 1-2 dakika kadar kaynadıktan sonra altını kapatıyorum ocağımın ve şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Şerbetimizi soğuk bir şekilde kullanacağız. Yani toplamda kaynadıktan sonra geçen süre 15 dakikaya tamamlamış olalım. Toplam 15 dakika kaynasın. Diğer tarafta uygun bir cezvede 150 gram kadar tereyağını eritelim. Eriyen tereyağın içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağı ilave edelim. Ben burada büyük çay bardağı ile ekledim fakat 100 mililitrelik küçük klasik çay bardağı ile eklediğimi varsayın. Ölçüyü de o şekilde belirteceğim açıklamada. Bu malzemeleri karıştırıyorum. Yağlı karışımım hazır. Diğer tarafta baklavalık yufkaları şöyle fırın kabına aldım ben. Üzerine de nemli bir temiz bez örtüyorum ki üst kısımdaki yufkalar kurumasın. Açık kalırsa eğer üstü kuruyacaktır. Şekil verirken üstleri kapalı kalsın. Bir tane yufkayı tezgaha alıyorum ve yağlı karışımdan üzerine dağıtıyorum. Çok fazla yağ bulamanıza gerek yok. Şöyle tüm aşamaları detaylı bir şekilde gösteriyorum ki yol gösterici olsun. Gördüğünüz gibi çok fazla yağ bulamadım. Az bir miktarda her yerine gelecek şekilde yağı dağıtıyorum. Sonra üzerine ikinci yufkayı da ekleyeceğim. İkinci yufkayı da üzerine alıyorum. Tam olarak denk getirmeye çalışın üzerine yerleştirirken. Bu arada birazcık çekim yaparken tripod sallandı. Onun için böyle bir görüntü oluştu. Kusura bakmayın. İkinci yufkanın üzerine de tekrar aynı şekilde yağdan dağıtıyorum. Yine çok fazla yağ bulamıyorum. Gördüğünüz gibi.
Sonrasında yaş kadayıfı elimle böyle bölerek ilave ediyorum. Küçük küçük parçalara bölüyorum. Şöyle bir avuç dolusu yaş kadayıfı elime alıyorum ve gördüğünüz gibi küçük küçük bölüyorum ve yufkanın yarısından biraz fazlalık kısmına gelecek şekilde dağıtıyorum. Sararken nizami her yere orantılı olması için her yerine eşit miktarda dağıtmaya çalışın. Uç kısmına kadayıftan eklemiyorum. Belirttiğim gibi yarısından biraz daha fazlalık kısımda kadayıf mevcut. Elimle her yerine dağıtıyorum ki boşluklar kalmasın, sararken nizami bir görüntü olsun. Bu tarifi cevizle de hazırlayabilirsiniz. Fakat ben parça Antep fıstığıyla hazırlamayı tercih ettim. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Cevizle de gerçekten güzel oluyor. İkisiyle de hazırlayabilirsiniz. Hatta ikisini karıştırarak da hazırlayabilirsiniz. O da bir diğer alternatif. Bir miktar fıstıktan ekledikten sonra yine fırçanın ucuyla yağdan damlatacağım. Tüm malzemelerin üzerine kadayıf da birazcık yağı emsin. Her yerine gelecek şekilde yine fırçayla dağıtıyorum. Fırçayla damlatıyorum, pardon, dağıtmıyorum. Malzemeler de güzelce birbirine yapışmış oluyor. Sonrasında elimle rulo yapıyorum. Bu aşamada rulo yaparken biraz sıkmaya çalışın. Çok fazla gevşek sarmayın. Birazdan çünkü dilimlerken sıkıntı yaşayabiliriz eğer çok gevşek sararsak. Bu şekilde bütün malzemelere aynı işlemi uygulayacağız. Toplamda 12 adet baklavalık yufka, 400 gram kadar da yaş kadayıf kullandım bu tarifimde. Yuvarlak büyük borcam için tam olarak denk geliyor bu ölçülerle. Şöyle dilimliyorum. İki parmak kalınlığında. Hepsini birden dilimlesem mi diye düşündüm. Fakat sonrasında zorlandım. Ayrı ayrı dilimlemeye karar verdim. Aynı boyutlarda dilimlemeye çalışın ki tepsiye aldıktan sonra güzel gözüksün. Eğer uç kısımlarında <clears throat> uç kısımlarında çok fazla boşluk kalırsa, yani boş yufka kalırsa o kısmı da biraz bıçakla kesin. Çok fazla kuru yufka kalmasın. Şimdi birazdan göstereceğim. Şöyle uç kısmını ben gördüğünüz gibi keserek ayırıyorum ki içi bol malzemeli olsun. Aynı boyutlarda bütün yufkaları gördüğünüz gibi kesiyorum. Hemen hemen bütün evlerde olan büyük boy yuvarlak borcama hazırladığım hamurları alıyorum. Dik bir şekilde yerleştiriyorum. Bu borcam için tam ölçülü oluyor bu tarif. 12 yufkayla tam olarak denk geliyor. Ne fazla ne eksik oluyor. Hepsini yerleştirelim.
Yerleştirme işlemi bittikten sonra artan yağı da üzerine dağıtacağım. Eğer kullandığınız yağdan çok fazla yağ kalmadıysa bir miktar daha tereyağı eriterek ekleyebilirsiniz. Ben de kullandığım tereyağdan artan miktar tam olarak yeterli geldi. Şimdi eklerken de sizlere göstereceğim. Bu kadar yağ üzerine eklemek için yeterli. Belirttiğim gibi hazırlarken eğer çok fazla yağ bulamazsanız zaten bir miktar yağ artacaktır muhakkak. O yağ da üzerine eklemek için yeterli gelecektir. Benim belirttiğim püf noktalara uyarak yaparsanız zaten bu ölçülerle harika bir baklava yapacaksınız sizler de. Böyle fırçayla dağıtıyorum. Üzerine gelecek şekilde kaşıkla dağıtmanıza gerek yok. İçine zaten nüfuz ediyor bu şekilde fırçayla ufak ufak darbelerle dağıtırken. Diğer tarafta fırınımı 170 derecede önceden ısıtmıştım. 170 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında ortalama 40 dakikada istediğim şekilde pişti benim baklavam. Fırından fırına pişme süresi farklılık gösterebilir. Bunu her zaman ifade ediyorum. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesi her zaman iyidir. Baklavamız fırından çıktıktan sonra 10 dakika kadar bekleyelim. Bu sürenin sonunda soğuyan şerbetimizi ekleyebiliriz. Çok fazla sıcakken hemen fırından çıkar çıkmaz eklemeyin. O zaman hamur olur. Fakat şöyle belirttiğim gibi bir 10 dakika kadar soğumasını bekledikten sonra şerbetini ekleyince şerbetini çok güzel bir şekilde çekecektir. Kıyır kıyır olacaktır. Üzerini asla kapatmıyoruz. Şerbetini tamamen çekinceye kadar üstü açık bir şekilde şerbetini çekmeye bırakıyoruz. Şerbetini birkaç saatin sonunda tamamen çekmiş olacak. Servise hazır hale gelecek. Üzerini toz antep fıstığıyla süsledim. Bu şekilde sade bir şekilde de servis edebilirsiniz. Ama bu şekilde görüntüsü gerçekten çok güzel, muazzam oluyor bence. Eğer ceviz ya da fındıkla da hazırlarsanız üzerini ceviz ya da fındıkla da süsleyebilirsiniz tabii ki. 12 adet baklavalık yufka ve 400 gram kadayıfla hazırlanabilecek en lezzetli, en güzel tarif, en güzel tatlı tarifi bence. Sizlere şimdi iç dokusunu da göstereceğim. İçerisindeki kadayıf sayesinde kıyır kıyır oluyor. Ben bir defa denediğiniz takdirde çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani bu tarifin tadına bakıp beğenmeyeni şimdiye kadar görmedim. Açıkçası çok net söylüyorum. Ve gerçekten güvendiğim bir tarif. Bayram için harika bir alternatif olabilir. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz.
Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.